Bir organ nakli gibi sevmiştim seni. Çürük gözlerine bağışlanan ellerim, yırtık dudaklarına bağışlanan şiirlerim. Darmadağın kadınların, darmadağın ettiği erkekler gibi sevmiştim seni. Çok eskitilmiş bir aşkın hatırlanması, sevgilinin resmi karşısında çocuksu bir iç kalaması aslında işin açıkçası rüzgarın fırtınaya dönüşmesi gibi, hayatına yönelik bombalı bir saldırı gibi, geriye çekilirken herkesi öldürmek gibi sevmiştim seni. Ruhum kan kaybederken nasıl tutarım seni şimdi deniz gibi, neticesi olmayan herhangi bir sebep gibi ortalık yerde durup dururken sevmiştim seni. Atlara kalırsa çoktan kaybettik savaş. Mızraklar kırıldı, kalkanlar delindi, ganimetler paylaşıldı. Kasaba meydanında birbirini dövmekten yorulan iki kovboy gibi bir tabancanın namlusuyla tetiğiyle kendisinden farklı, kendisinden ayrı bir silahın şarjöründe tanışan iki soğuk mermi gibi. Aynı bedene sıkılan iki el kurşun gibi katil ve kurban arasında o birkaç saniyelik telaşla sevmişti.